Ahmet senin kümes burası mı şimdi?
Evet.
Evet abi.
Niye sessiz sessiz konuşuyoruz böyle?
Ya bunlar şey ya.
Yo abi sesli konuşmuyorum.
He.
Abi sana bir şarkı söyleyeceğim var ya.
Tamam.
Bu mahalle gürültüyü sevmez de buralar.
Sevmiyor mu?
Abi bir posta var göçte bir iş var.
Lan oğlum uzaklaşın diyorum lan size uzaklaşın.
Şşt, yavaş yavaş. Biraz geri bas şöyle ya. Şşt.
Lan benim kümes bu.
Yavru mu çıkartıyor?
Oğlum. Oğlum bir uzaklaşın lan Fırat aşırı diyorum ya.
Bırak şöyle sen de abi.
Şşt, Ah- Ahmet.
Abi su, su da.
Su biteli iki gün olmuş ha.
Ne?
Su biteli iki gün olmuş hemen hemen.
İki gün olmamış abi.
Bir haftadır belki abi.
Abi daha yeni bitti.
Ulan milletle dalga geçiyorsunuz. Kendi kuşlarınıza bakmıyorsunuz ha.
Bir haftadır yem vermiyorsun belki.
Ne yem lan? Yem daha dolu.
Ha post orada.
Bulgur getiriyor veriyor.
Tamam sana ne?
Sen sus.
Ahmet şimdi sen kimle ortaksın bu kümeste?
Ben.
Abi benle bu.
Emirhan bir de Volkan.
Emirhan'la.
İkimiz yaptık Birol abi.
Üç kişi abi bunlar da üç kişi.
Kafam yine karıştı. Kim o- toplam ikiniz.
Biz ikimiz tek.
Kuş uçuracağım mı?
Evet.
Uçuracağız abi seni
Uçur hadi.
Birol abi az uçanı mı, az uçanlar mı yoksa çok uçanı mı kaldıralım?
oynatalım.
Tekel
En iyi kuşunuzu kaldırın tekte olan.
Tekli olan hani
Çingene.
Çingene eyvallah. Benim eniştem var burada.
Aynen.
Ama sıkta var daha kalkmıyorduk. Böyle zıplayamıyorduk bile. Tamam hadi.
Sıktaydı şimdi.
Emirhan ve Ahmet.
Baksana. Abi bu kuş çok oyunlu. 14 kuyruk.
Bak abi maşallah.
Dişi kuşu.
Abi bu sıktaydı bunu söktük.
Bir daha göster kuyruklarını bir bana şöyle.
Bak dişi.
Maşallah.
Tamam bunu mu uçuracaksın?
Evet abi bu dirsek açtı.
3 saat.
Dirseğini kapatıyor.
Bir de bu konuş.
Kendini toparlama döneminde.
Tamam.
Bir de şimdi izle.
Şimdi bunu antrenman yapıyor.
Birol abi izle.
Daha kanat...
Antrenman.
Dur.
Oo.
Olmadı.
Oyunlu Birol abi.
Çok ele almışlar bunu.
Hadi şimdi izleyelim.
Oğlum millete dalga geçiyorsunuz. Kendi kümesinize su yok lan. Şş.
Hayır.
Biz su ilaç katak veriyoruz Birol abi.
Aha bak bu Birol abi muhabbet kuşu besleyen bu.
Aç.
Hmm.
Bu kuş buralara hiç dolanmıyor Birol abi. Gidiyor ta Osman Gazi'ye geri geliyor.
Sana altına kısa.
Getireyim kandırın şimdi.
Aha çalışıyor.
İstiyorsan Birol abi yanına kuş atabilirim.
Çakmak. Şeyi uçursanız da postayı.
Ahmet bu kuşu çekiyor mu yerde?
Ha çekiyor.
Nerede lan?
Bekle şimdi görürsün. Af uçsun geliyor.
Ahmet bahsi bize mi yapacağız? 5 dakika sonra altına Kaçak.
Nereye?
Kaçak geldi ha.
Ahmet kaçak.
O abinindir oğlum.
Oğlum.
Ne abini bana ne?
Ya buraya hiç gelen
Vallahi görmedim diyeceğiz bitti. Yuvayı aç.
Abi sabah uçurduk. Yoksa 3 saat uçar.
Tamam sıkıntı yok. Sal bakalım. Yer, yere kuş sar.
Abi bu mavi var çok oyunlu. Kanadı e, makasla böyle
Yabani.
daha yeni çıktı.
yeni çıkıyor. Normalde bu çok oyunlu abi.
100 metre çekiyor mu?
Evet. Videoyu rezil ediyor.
Ama bak gerçekten o kuş güzel ha. Şş.
Ben onu bir tane bayram onunla bir tane bilen getirdim. Uçuşunu da izledim.
O adamın ben yerini öğrense.
Hem çok uçuyor hem de böyle dalıyor e, Birol abi.
Eniştem verdi vallahi.
Ballı.
Güzel güzel o kuş güzel. O ma
Enişten mi verdi?
Onunla işe vurduk. Zaten uçanla işe vurduk biz onu.
O uçanla eş mi o mavi?
Hı hı.
Tamam o mavi çok güzel.
Samet hepsini çıkar.
Çıkar çıkar yere kuş sersin.
Bir abi. Ay çakmaklı mı uçur benim o? Ben bir kuş bulayım.
Sana çakmakla vermişsin bunu ön tepe bak buraya.
Ben verdim bir abi. Benden Enes verdik o çakmaklıyı.
Bu da uçuyor. Teke daha yeni
Ahmet benim
Samet.
düşürdük.
Ahmet sana verdiğim çakmaklıyı uçursana.
Ya bir git.
Uçurma uçurma. Şu an
O sinekli
Uçur, uçmuyor.
havada gökyüzünde kuş var şu an.
mavi daha yeni teke düşürdük Birol abi.
Bak ben verdim Birol abi.
Aha ben.
Alan mı bu?
Hı hı.
Uçmaz bu.
Ala
Alan mı bu?
Evet.
çakmaklısı. On
Uçurduk mu
İnmez.
numara.
uçuyor.
Bu uçmaz. Daha teke düşmez.
Güzel geldi ha. Allah çarpsın güzel geldi.
Teke düştü bu. Bu kuş teke düştü.
Eğer ki bu elbiselerin oraya alsa şimdi bize balta fırlatır.
Biz bu kuşu da teke düşürdük.
Samet posta işte.
Birol abi uçuyor.
Beleş. Bir tane adam ne zaman kaçak indirse buna veriyor. Ben onun yerini öğreneyim.
Daha yeni kanadını çekti.
Bunu da eniştem verdi sinekli mavi.
Hepsi senin enişten mi verdi?
Evet.
Hayır bazıları.
Kaç tane verdi?
Ve iki.
Ulan milletin kuşunu gömmüşsünüz sonra diyor ki eniştem verdi.
Hakikaten abi
Uçuralım Birol abi
Bak posta
ya.
sen
kaçak Birol abi. Adana has görüyor musun? Has Adana.
Erkek ne adamsın.
Baksana Birol abi atlayacak gibi.
Adana değil kırmalı.
Ayna kuyruk göster.
Posta posta.
Bak ha.
Güzel posta. Sal onunla bakayım bir.
biz bunu uçuruyoruz Birol abi geldi çatıya attı.
Birol abi o sence orijinal mi?
Gitti Birol abi.
Ben yok yok fena değil ama.
Değil değil mi?
Güzel kuş.
Bu
Bu
Ha bu da
seker.
da oyunlu abi.
Samet onu kaldır bir.
Mezattan aldı.
Kaldırsana. Ay, bunu 25 liraya aldık uçan kuş oldu.
50 milyondu 25'e indirdi Ahmet.
Şimdi çeker.
Hangisini?
Şu şekeri.
Aa şu şekeri
Belki bir
He.
oyunlu.
milyardır belki.
Kaldırsana Ahmet.
Samet Sekeri'yi bir göster.
Şekeri göster. Bu da eniştesi verdi Birol abi uçuyor.
Bu da eniştem ver.
Onu da mı senin enişten verdi?
Evet.
Vallahi bizim öyle bir eniştemiz olmadı. Her çıkan kuş eniştemin.
Vallahi benim de
Şu
Samet
Birol abi.
oradaki
Sekeri'yi bir
Ne güzel
yuvadan.
göster.
Üç tane tek onun kendi kuşu var belki.
eniştelerin kuşu.
Şekeri kaldırsana Ahmet.
Gerisi eniştesinin.
Sekeri'ye bak.
Bir bizim eniştemizin böyle kuşları yok.
Vallahi ya.
Bak bak
Benim eniştem de
Aha onu da
Birol abi
kuştu Birol abi.
eniştem ver.
25 mil 50 milyonluk kuşu 25'e aldı.
Benim eniştem de kuştu da bir türlü göremiyorum. Görsem ben de ondan alırım.
25 milyonluk kuş.
Bunu da 25 TL almışlar.
50 milyondu. İndirimli.
Niye uçurttunuz ya teke uç?
Bu da teke.
Şimdi çatıya atacak.
Atmaz.
Hadi çatıya atarsa ne olur?
Ama o kuş kızmış ha, eşe kızmış. Çat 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 yapıyor.
Zaten yaşlı da.
Açlık.
Eser atlattı Birol abi.
Çatıda bir tane kuş var.
Ahmet o çatıdaki kuş yabani mi? Yabani.
Sefere çok güzel bir hava dalıyor kalkıyor kaç metre.
Hangisi?
Aa bu.
Samet hepsini çıkarsana.
Şekeri mi?
Hepsini çıkart. E tamam e, yumurta oturmuyorlar.
Yumurta da var Birol abi işte.
Yumurtayı da eniştem verdi.
Dolu yerden dilene
O
Yumurtayı da enişte.
dilene aldı.
yumurtayı da eniştem verdi.
Yumurtayı da mı enişten verdi?
Geçiniyoruz işte.
Yumurtayı da eniştesi verdi.
Bu bir tane daha şekeri var Birol abi onun.
Hiç çekmedi.
Al al al.
Hop. Bir takla atsa da.
Al al.
Bir takla atsa dedi takla attı.
Bak Birol abi kırlangıç bize verdi.
Başta.
Kullandık.
Bizim
Bu benim.
Tipten aldığımız adam verdi abi.
Bizim şu an Birol abi benle Enes'in bize geri
Biz bunu uçuruyoruz Birol
Oğlum güzel
verecek.
abi.
kırlangıç ha.
Ben bunları hediye ettim.
Dönüyor.
Bize, bizim Birol
Abi
Bir adam
abi.
çok güzel dönüyor.
tipi aldım adam ver.
Kırlangıç değil lan bu tip lan bu. Şey bu tip.
Kim mi?
Ben ben
Al şeker.
Aslında bir tane
Dönüyor Birol abi.
kelebek.
kırmalık var abi.
Kelebek. Değil mi Birol abi?
Birol abi benle Enes'in. Ahmet.
Kırmalık var kuşta ya. Paça ha paça var.
Kırmalık var zaten.
Atsana.
Bunun babası var mı?
Yumurtaları kim verdi Ahmet diyor.
Enişte.
Abi o e, yumurta altında şampiyon kuşun yumurtası var.
Eniştem
Eniştesi var.
Eni,
Yavrusu çıksa
verdi sen.
onu da mı enişten?
şampiyonluğa. Abi bu şekeri ben söktüm. Baştan aşağı söktüm kuş 10 numara kapatıyor.
Doğru söylüyor. Geçen uçamıyordu.
Tırnaklarına mı sen sök?
Şimdi niye uç?
Ahmet aslında o çubuğu oradan alsan iyi olur ha. Çok niye diktin ki onu oraya hedefini?
Abi kuş uzaktayken bak abi nasıl çekiyor görüyor musun?
Onu da eniştesi verdi.
Ya bu kalkmadı
Ay.
Abi şuradan dalıyor şuradan kapatıyor.
ya.
Evet.
O şekeri erkek.
O çubuğu niye diktin oraya Ahmet?
Abi uzaktan e, nereye çekeceğini görüyor.
Ahmet.
Aa.
Daha iyi çekiyor.
Çakmaklıyı da kaldıralım mı Birol abi?
Hayır
Hangisini?
Şu alayı.
kaldırma kaldırma.
Yok yok kaldırma kaldırma.
Arka tepe.
Nerede o Allah?
Şimdi sefere girerler uçarlar hiç de bir şey anlamayız.
Yarım saatte pişerler ya.
Bize toplu daha güzel sefer geliyor. Böyle aynı anda geliyorlar birlikte kalkıyorlar.
Vay.
Abi o şekeri çok güzel.
Aa, adamdaki keyfe bak yeşile sar, se- serildi. Mis gibi kuş seyrediyor.
Oh, oh, izle.
Ha.
Kaç tane kuşun var Ahmet senin?
12, 12 mi? 13 öyle bir şey var.
14 oldu.
Sana şeker yapıldı.
Birol abi de bir tane ballı verdi. Şu an bizim yuvada.
Sana şeker yapıldı.
Hayır dumanlı.
Ballı benim.
Şuna oyuna döndük şu ballığı Birol abi.
Senin?
Dua et bir olalım. Şey de adam.
Abi bir çık önden ya. Abi bu şey
Bak o miskinin de kanadında yel var ama o kuş da güzel ha.
yer değil de yatık kalmış Birol abi.
Nereden geldi lan?
İnsin insin.
Taklatmayı ben öğrettim abi.
İyisin iyisin.
Samet çingene sefere gelsin bırak.
Bir ara bu, bu şekeri taklatmayı ben öğrettim.
Ya yürü git ya.
Ha bak Birol abi.
Aa.
Buna da ben öğrettim.
Evet orada patladı kuş.
Hep buraya çekiyor.
Aha Ahmet'in kardeşi.
Güzel yabanilermiş.
Yabani.
Yabani diyor ya. Kendi kuşuna bak.
O miski de güzelmiş aslında da kanadında yel var.
İşte e, e, şey.
O yer.
Dişi değil mi o?
Dişi abi onun ya şu anda yumurtaya bakıyor.
Hı hı.
He, değil mi?
Evet abi.
Güzel o da güzel kuş mesela.
Kaç tane toplan yumurtan var şu an senin Ahmet?
Kısır eniştem yumurta verdi altına bakıyor.
Hı?
Yine işte.
Hep de eniştem veriyor.
Üç tane. He.
Keşke benim eniştem olsa.
Bir tane kuş üç tane yumurtaya bakıyor.
Ne? Ana hoca dedi ki saat 4 3'te baş. Abi o yavru şampiyon olacak. Yavruyken çok hastalık atlattı.
Aynen Birol abi şu an bile uçuyor.
Eniştem verdi o dumanı.
Çok şampiyon olacak. Abi bak kanat kanat sesine bak.
Uçursan Ahmet.
Bak bunu eniştem verdi. Yavru.
Sampiyon, sampiyonun yavrusu.
Abi kanat sesine bak abi.
Sampiyonu çaldılar.
Senin kuşlar nerede?
Şampiyon ama çok hastalık atlattı.
Bak.
Ya o kuş çok ezik büyümüş ama. Yanık büyümüş yani.
Küçükken hep çiçek kaptı hep e, hastalık atlattı.
Gözüne ç- Ha yanına kuş da geldi lan.
Kuş değil mi?
Aha kaçak da geldi.
Yabani oğlum
Yok.
Ya başlarım
yabani.
Hep
kaçardı ya.
Yabani diyorsunuz kaçak.
hersi.
Burada yabani takım.
Ahmet güzel güzel kuşların güzel kardeşim. Güle güle besleyin ortakla Emirhan'la. Emirhan güzel kuşlarınız.
Evet güzel abi.
Gerçekten güzel. Yani kuşun sallabaş olması, kuşun kanadında tutuk olması onu e, kötü yapmaz. Çeyrek altın, çeyrek çeyrek altın çamura düştüğü zaman değeri gidiyor mu?
Bir abi iki hafta sonra. Yo.
Değil mi? Gitmiyor.
İki hafta sonra ben biz sana o ballıyla şeyi o şeyi miski uçuracağız.
Valla ben tek mahalleden tek tek şeyden haber bekliyorum.
Kaç tane kuş verdin abi bunlara?
Enes tam ortağız zaten.
Enes'ten nerede Enes? Tek bir Enes'ten haber bekliyorum.
Ortağız bir abi.
Ahmet'te de potansiyel var ortağıyla.
Bir abi biz sana göstereceğiz. Gel kuş bir damlara çekecek görecekler.
Abi sen de bir haftaya gel o şekeri kaç metre oynatacağım.
Şu Birol abi.
Tamam inşallah.
Yine gelirsin bir abi.
O şekeri şu an antrenmanda yorgun biraz.
Şekeri tamam iyi güzel de biraz şey geldi bana kuş ya. Kaba geldi böyle böyle.
Abi çok yaşlı o kuş abi.
He?
Çok yaşlı.
Çok
Yaşlı mı?
Yaşlı abi yaşlı.
yaşlı bir bu ya.
He, ge-
O kuş değil yaşlı. Kuş kalıptan çıkardım.
e, ge- genç oynatın o zaman. Genç kuş oynatın.
Ne atmıştı abi.
Ahmet.
Ha şu sinekli mavi genç.
Hepiniz gelmeyin.
Gelmeyin gelmeyin.
Şu mavi genç.
Oğlum gelmeyin diyorum lan uzaklaşın.
Sinekli genç.
Evet o şekeri var ya 6-7 yaşlarında ha. Kafadan bir 5 yaşı var o şekerini.
Bir abi şu sinekli mavi de oyunlu.
Ahmet duyuyor musun?
Evet abi.
Kafadan 5 yaşında var o kuş ha.
Geçiyordur abi çok yaşlı.
Evet.
Kanatları da bayağı.
Hangisi yaşlı?
Şekeri.
Yom yavrusunu alın uçurun bunlar
Şekeri yok.
Yavrusu var zaten.
gidiyor.
Bak mi- miskinin boyu postu da çok güzel.
Aha eşi de bu. Eşi de bu seker.
Miskinin boyu postu da çok güzel.
Bu miski kısır altına eniştemin verdiği
Ben onu kısırdan çıkartayım.
Aha bu ballı da çok güzel. Bu da da- eniştemin yuvasından e, sefere kalkmış da onun yavrusu.
Abi duruşuna bak abi.
Enişten enişten.
Bu şeker oynuyor mu Ahmet?
Ha oynamıyor.
Şekerin telekleri mi eksik?
Eksik.
Havada gösterir.
Güzel güzel.
Bizim anne eski şeker.
İnşallah siz de güzel kuş oynatacaksınız.
Abi o şekeri şu an oynatmaya çalışıyoruz.
Ama
Çekilin kuş çekmeye gelsin.
Abi dediğim gibi yuvada bir tane e, şampiyon yumurtası var. Onun yavruları çıksa şamp şampiyonluk
Tüm yuvayı veda.
bak hava güzel. Mesela banyo ver bugün bunlara Ahmet. Leğen koy şuraya bir duş yaptır bunlara bugün. Bak o ballın da güzel.
Leğeni nerede?
Ballı genç de güzel.
o anda ateş var abi hafif.
Daha ya.
Tamam işte.
Patlatıyor.
ya- Ese, size verdiğim kuşlar gibiydi işte de eser atmış değil mi?
Daha yeni takladım.
Eser yapmamış. Sadece ateşi kapatmış ama.
Tamam onu diyorum da işte ateş hayvanı
Gidiyorlar hemen kuşun şeylerini çekmişler.
Samet bu adamdan aldığımız şekeri oynuyor mu?
Şu sinekli mavi güzel bir abi.
Hiç.
Havada takla atıyor.
Şunu daha yeni teke düşürüyoruz.
Aha bu da. Bu sinekli mavi
Bak Birol abi
Aa oynuyor ben de bu.
de.
maşallah.
Aha onu eniştem ver.
Ya bir çıkın gelsin.
Yine eniştesi verdi Birol abi.
Aha bunu eniştem verdi. O kağıdını çekmişler. Çok oyunlu.
Kandı jilete geldi. İki saat uçuyordu burada Birol abi.
Hmm, o da güçlü kuş. Evet o sinekli mavi de kuş. Güzel
O
Abi o çok
güzel.
arka tepe vardı ya Birol abi.
onun kanat tepi.
Kuşlarınız güzel.
Yuvada şu tuğlalı.
He.
İşte bunun babası bu.
Hangisi?
Hani tuğlalı yuvada arka tepe e, kararı çekip vardı.
He.
İşte babası bu.
Aynen.
Abi o kuş çok oyunluydu. E, kanadı jilete geldi. Jilete geldi sefer yapamadı. Biz kanadını çektik kanadı çıktı.
Güzel güzel. Burada mesela o ballıyı uçurtun mesela bak.
O balıyı üşütüyordu abi çok güzel takla atıyor.
Arka tepenin fiziği de güzel ya.
Evet. O şu küllü yerdeki dumanlı yavru biraz e, tüyde şu anda.
Hı hı.
Çok üstüne gitmeyin o da uçar. O da olur.
Yani çıkarmayın muhtemelen tuttu.